Doktor hanım, doktor hanım, Edgar'ın durumu nasıl? Bana her şeyi anlatın. Her şey çok iyi ama ölme şansı da var. Son 24 saat ona bağlı bir şey. Ne zaman gözünü açar doktor hanım? Şimdi o uyanabilir, bilmiyorum. Mucize olur eğer uyanabilse. <coughs> Abi senin burada ne işin var? İnanamıyorum. Bu çok büyük bir mucize. Merak etme, iyileşeceksin. Olmaz doktor hanım. Edgar'a bir şey oldu, sesler geliyor. Lütfen sizi geriye alalım. Her şeyi kontrolümüzün altında, merak etmeyin. Maalesef üzülerek söylüyorum ki Edgar Bey'i kaybettik. Nasıl olur lan bu? Bu binayı başınıza yıkarım lan. Edgar'ımı geri verin. Ah, en sevdiğim korumam mıydı Edgar? Arkadaşlar gelin buraya. Şimdi Edgar'ın ruhuna El Fatiha okuyoruz ve sonra gidiyoruz. Evet, mekan cennet olsun. Allah rahmet eylesin ve huzur içinde yatsın. Ah, beklenmez bir ölüm oldu. Allah rahmet eylesin. Ulan bir var ya. Seni bir yakalayayım. Seni bir yakalayayım. Elimden kimse alamaz lan. Alo. Arkadaşlar hemen mağara arasına gelin. Zaten biz de buradayız abi. Geldik hemen. Arkadaşlar bana birinin ölüsünü getirirseniz size 10 milyon dolar vereceğim. Ve bir de benim gözüme görükmeyeceksiniz, tamam mı? Sıkıntı değil abi. O iş bizde. O zaman artık yola koyulun. Bir bu sefer senin elimden kimse alamaz. Ha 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 ha.